Ama ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum kızım. Öz kızım gibi.
O zaman bırakma beni.
Bırakmamak isterdim. Ama bir annenin feryadına kulak tıkayamam. Hatasını anlayan, annemi fark eden bir kadınım. Benim çok sevdiğim kızımın annesi.
Bıraktı gitti.
Niye attın kumandayı yere?
Bir daha hiç gelmedi.
Hayır.
Ben çok ağladım
Hayır. Hayır. Hayır.
O kadar çok ağladım ki.
Hayır.
O geldi.
Şimdi geldi ya kızım. Düşün ki bu zamana kadar hastaydı. Çok hastaydı. Birden iyileşti. Beni hatırladı ve sana koştu.
Asrın felaketi olan Kahramanmaraş merkezli depremlerin yaralarını hızla sarıyoruz. Sizlere söz verdiğimiz gibi inşallah önümüzdeki aylardan itibaren deprem konutlamda 680 bin konut ve 170 bin ticari alandan oluşan 850 bin bağımsız bölümün inşasını tamamlamayı planlıyoruz. Depremlerde ağır hasar gören şehirlerimizi sadece binalarıyla değil, ticari, ekonomik ve sosyal hayatıyla da yeniden ayağa kaldırmayı hedefliyoruz.
Evet. Tırmanma devam ediyor. Tırmandın mı annem?
Doğa dostu şehir
Heh. Yerler tamam. Şimdi göklerde mi sıra?
ana temasıyla tertiplenen Expo 2023 bu
Oradan da mı yukarı çıkacaksın Eymen Taha? Daha da mı yukarı çıkmak istiyorsun annem? Oradan daha yukarı çıkamazsın. Oradan daha yukarısı yok.
Uzun zamandır emsali görülmemiş gelişmelerdir.